Sen de bağımlılıkların seni yönetmesinden sıkılmadın mı? İnan bana, seni yöneten bağımlılıkların, bu yemek olabilir, şeker bağımlılığı olabilir, başka bağımlılıklar olabilir. Bu film, dizi, tüketim bağımlılığı, her şey olabilir. Bir kişiye bağımlılık olabilir. Bunlara gerçekten inanılmaz vakit harcıyorsun ve bu vakitte sen çok daha farklı şeyler yapabilirsin. Kendine hayallerini gerçekleştirecek şeyleri katmak gibi mesela. Ve aradaki farkı sen de göreceksin. Bağımlılıklarından kurtulmaya başladığında günde 2 saatin, 3 saatin, 4 saatin, 5 saatin, çok fazla saatin sana kalacak ve bu saatlerde ne yapabilirsin? Dil öğrenebilirsin, yeni bir bölüm okuyabilirsin, spor başlayabilirsin, yeni arkadaşlıklar edinebilirsin, yeni hayatını kurabilirsin. Bu çok ciddi bir süre. Çünkü inan bana, yapsam mı yapmasam mı, tüketim yapsam mı yoksa yapmasam mı? Bu saatler sırf düşünmeyle bile en az bir saatin gidiyor her gün ve sen bundan özgürleştiğin zaman çok daha huzurlu ve mutlu olacaksın. Merhabalar, kanala hoş geldin. İsmim Su. Başlamadan önce beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutma. Bugün seni bağımlılıklarından kurtarıyoruz. Tekrardan eski paternlerine düşmeye başladığında bu videoya tekrardan gel. Kendine neden bu yola çıktığınla ilgili yazılar yaz ve hatırlat mutlaka. Çünkü unutma, yere düştükten sonra tekrar kalkabilirsin. Her şey bir anda evet değişebilir ama bazen hayat stabil ilerlemez. Düştüğümüzde tabii ki de kalkacağız tekrardan ve neden bu yola çıktığını kendine hatırlatman gerekiyor ve bağımlılıklarını kalıcı olarak çözebilirsin. İlk olarak konuya başlarken değinmek istediğim şey, herkesin bağımlılığı var. Ama bunlar iyi ve kötü bağımlılıklar. Kimisi başarıya bağımlı, kimisi aşka bağımlı, kimisi yemeğe, kimisi kötü şeylere, kimisi dedikoduya. Bağımlılığımız hepimizin var baktığımızda ama bunun sana uzun vadede fayda eden bir bağımlılık olup olmamasını seçmemiz gerekiyor. Yani zaten buna yatkın, takıntılı bir kişiliğimiz var diyelim ki, bunu iyi şeylere aslında yönlendiriyoruz. Mesela şöyle çok spor yapmak, tabii ki de abartmadan spor bağımlısı olmak seni fit tutacaktır, seni sağlıklı yapacaktır, kalp sağlığına iyi gelecek, mentaline iyi gelecek vesaire. Bu güzel bir bağımlılık ama şayet şeker bağımlılığı var diyelim ki, bu uzun vadede sana iyi gelmeyecek bir bağımlılık. Bunu izlemen için illa tabii ki de bir bağımlılığın olmasına gerek yok kötü olarak ama belki etrafındakilere yardımcı olmak istiyorsun. Belki kendin bu döngüye düşersen diye kulağına küpe olsun istiyorsun. Belki de kendimi iyi şeylere nasıl yönlendiririm bunu da öğrenmek istiyor olabilirsin. Sen artık bu videodan sonra hiçbir şeyin esiri olmayacaksın. Sana yakışır şekilde yaşamaya başlayacaksın. Şimdi öncelikle yapmanı istediğim şey, en çok nelere vakit harcıyorsun ve bunları kategori kategori tek tek yaz. Yani hepsi farklı şeyler. Belki sen çok abur cubur tüketiyorsun. Belki başka şeyler tüketiyorsun. Bunları tek tek kategorize etmeni istiyorum ve değiştirmek isteyeceklerini ve bunların yerine yeni şeyler koyacağız bu arada. Öncelikle Bunları bir parçalara ayırmanı istiyorum. Belki sen sana kötü gelen dostlarına çok bağımlısındır. Bu da olabilir ya da sana kötü gelen sevgiline de olabilir. Hani bu da bir bağımlılık sonuçta, bir kişiye bağımlı olma durumu. Bunları da düzeltebilirsin. Tamamen senin elinde. Çünkü güvende hissetmeyen bir tarafın var demek ki kendi hayatını orada aslında yaşıyorsun. Halbuki bunu senin kendine odaklaman gerekiyor bu vaktini. Bunu yapmadığın için zaten farklı kişilere, farklı yerlere, farklı aktivitelere gidebiliyor. Ama çok uç örnek bağımlılıklarında terapi alınması gerektiğini tabii ki de söylemeden geçmeyeyim. Şimdi en çok nelere vakit gidiyor? Bunu bir senin ayırt etmen lazım. Kategori kategori. Bunları tek tek yaz. Örneğin ekran süren çok fazla yüksekse, sosyal medyaysa. Örneğin abur cubura çok vakit harcıyorsan, ki şöyle düşün. Bunlardan sonra sana çok fazla vakit de kalacak. Çünkü o abur cuburu almak, onu yeme kısmı, bir sonraki acaba şimdi ne yesem, şu izlediğim diziyle ne yesem, bunların hepsi bir vakit alıyor. Yani sen onları düşüneceğine kadar başka şeyler yapabilirsin. Bunların yerine ne koyabiliriz mesela? Örneğin bir yürüyüşe çıkmak mı? Örneğin bir spora gitmek mi? Örneğin bir kitap okuma mı? Sana bir şeyler öğretici videoları izlemek mi? Tarihle ilgili olabilir, bilimle ilgili olabilir, belgeseller olabilir. Bunun yerine bir şey koymak çok önemli. Mesela en güncel hatırladığım kendimde kahve çok içiyordum ve bunun yerine bitki çayı koymanın mantıklı olabileceğini düşündüm. Tabii ki de çok da abartmadan tekrardan. Yani yine sen o içeceğini içiyorsun ama bitki çayı içiyorsun. Böylelikle eksesif kafein almamış oluyorsun. Kendin onu vücudunu dinleyerek aslında çözebilirsin. Yani yerine bir şey koymak. Yine bir şey tüketiyorsun, sadece sana daha iyi gelecek bir seçenekle değiştirmiş oluyorsun. Ya da sen yine bir şeyler izliyorsun ama öğretici bir şeyler izliyorsun. Yani izleme eylemi yine yapıyorsun ama ertesi gün uyandığında yeni bir şey öğrenmiş olarak uyanıyorsun. Kişiden kişiye de değişebilir. Mesela sen azaltarak da bırakan bir yapıya sahip olabilirsin ya da bir günde de değiştirebilirsin. Ama çalışmalara da baktığımızda 21 gün döngüsü diye bir şey var. Yani bir alışkanlığı oturtmak için 21 gün. Bazı alışkanlıklar 60 gün, bazıları 90, belki bazıları daha da fazla. Bu aslında alışkanlıktan alışkanlığa değiştirilebilir. Yani bu senin 15 senedir yaptığın bir alışkanlıksa bunu 21 günde değiştirmen tabii ki daha zor olacaktır. Belki senin 3 ay boyunca bunu devam ettirmen lazım. Belki senin bunu 5 ay boyunca aktif olarak devam ettirmen lazım. O nedenle şöyle düşün. 15 yıldır yaptığın bir bağımlılığın var. Bunu sen bir günde, hatta 21 günde değiştirmeyi beklemek pek realistik olmayacak. Bu yüzden tabii ki de düşme kalkma, düşme kalkma dediğimiz şeyleri yaşayacaksın. Bunu bir kabul edeceksin. Her şey siyah beyaz olmuyor çoğu zaman. Bazen grilerle de yaşamamız lazım. Ama senin burada önemli olan buna spesifik bir zaman kafanda ayırman. Mesela bir sene ise Bir sene evet ben bunu düzelteceğim. Bunu sadece gazdan da yapmanı istemiyorum. Aslında bağımlılıkların ve yeni alışkanlıkların içinde çok güzel bir zaman eğer güncel olarak izliyorsan bunu. Çünkü diyorum bak, Eylül'den itibaren yaptığın şeyler bütün senenin ritmini belirliyor. Çünkü sonbaharda yeni bir kimliğine geçiyorsun, yeni bir davranış kalıplarına geçiyorsun. Şu andan bunun kararını almak ki şu an izliyorsan aşırı şanslısın bu videoyu. Ama yine de önemli değil. Her zaman kendi hayatını değiştirebilirsin. Böyle yapmadın diye bunu düzeltemeyeceksin demiyorum. Sadece bir dipnot geçmek istedim. Yani bu yaptığın bağımlılığın, alışkanlığın yoğunluğundan yoğunluğuna göre bırakma süreci farklılık gösterecektir. Bunu da unutma. O yüzden üstüne çok fazla gitme. Bunun tabii ki psikolojik boyutu da var. Belki sen kendini güvende ve mutlu hissetmiyorsun. Bu yüzden bu şekilde bastırıyorsun. Aslında burada dipte çözülmesi gereken daha farklı şeyler var. Belki sen güzel sohbetler ettiğin, güzel sevgi gördüğün bir ortamda aslında bulunmak istiyorsun. Bu da bağımlılık olarak ortaya çıkıyor. Burada aslında o kök ihtiyacını tespit etmek de çok önemli. Senin aslında neye ihtiyacın var? Sen hangi konunu iyileştirmen lazım da bundan kurtulabil? Kendi kendine oturup düşünerek konuşabilirsin, yazı yazabilirsin. Şahsen ben yazdığımda daha güzel bunu iyileştiriyorum. Yazarak çalışıyorum. Zaten yazdıkça ve soruları sordukça cevabı geliyor. Ve bu bağımlılığını değiştirirsen en kötü ne olur? Yani sen örneğin yeme bağımlılığın var diyelim. Çok fazla yemek tüketiyorsun, abur cubur tüketiyorsun. Bunu değiştirirsen en kötü ne olur? Belki çok vaktin kalır, çok vaktin kaldığı için istediğin her şeyi yapabilirsin. İstediğin şeyleri yapınca başarılı olursun. Başarılı olunca ne olur mesela? Düşünelim bir. Ve yine her videomda bahsettiğim gibi Beste ile konuştuğumuzdan örnek vereceğim. Çünkü biz sürekli bunları konuşup analiz edip çözüyoruz. Yapacak bir şey yok. O yüzden örnek vermek durumundayım. Geliştirebilirsek teknikler geliştiriyoruz vesaire. En çok konuştuğumuz şeylerden biri ikincil fayda. Mesela birisi sık sık grip oluyor diyelim ki. Ama aslında grip olmasının sebebi işe gitmemesi. Aslında işe gitmek istemiyor, işini sevmiyor, işinden nefret ediyor, oradaki ortamı sevmiyor. O yüzden onun sürekli grip olmasının ona aslında faydası oluyor psikolojik olarak. Belki senin bağımlılığının da sana bir faydası vardır. Belki sürekli bu konu konuşuluyordur. Sen bu konu konuşulduğu için ilgi görüyorsundur, mutlu hissediyorsundur. Yani sana ikincil bir faydası vardır aslında bu bağımlılığın. Ya da ilgi çekiyordur. Her şey olabilir. Bunlar bir tık daha psikolojik boyutlarıydı ve bunları nasıl geliştirebiliriz? Yazarak, çalışarak. Şimdi bu çalışmaları tabii ki de yapıyorsun, düşünüyorsun, analiz ediyorsun. Bunun nedeni ne olabilir? Bunun ikincil faydası var mı bana? O yüzden mi oluyor? Bunu değiştirirsem en kötü ne olur? Aynı zamanda bunu yapmayıp yerine ne koyabilirim? Şimdi bu üç kısmı hallettik. Yazarak çalıştık ya da kendin iç düşüncelerinle bunu hallettin diyelim ki. Bir de ben bunun neden oluştuğunu sana biraz değinmek istiyorum. Gözlemlerim sonucu. Eğer sen yaşaman gerektiği gibi yaşamıyorsan, layığınca potansiyelini kullanarak, mesela çok zekisin ama bunu kullanmıyorsan eğer ve diyelim çok enerjiksin, enerjini atman lazım. Aslında senin fiziksel olarak spor yaparak enerjini atman lazım. Bunu da yapmıyorsun diyelim ki. Bu aslında fazladan olan şey bağımlılıklarla çıkıyor da olabilir. Yani senin olman gereken yolda olmadığın zaman bu tarz sıkıntılar da çıkabiliyor. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Kendi içsel isteklerini duymamazlıktan gelmek olabilir belki. Hani ben demiyorum ki işini bırak, yeni bir işe geç, acilen yapmak istediğin şeye geç. Ancak o yanını besleyecek şeyleri mutlaka yap. Yani bu yazı yazmaksa yazılarını yazacaksın. Ben sana işini bırak yazar ol demiyorum. Ama bir yerden başlaman lazım. O tarafını önemsemen lazım. Yani o susturduğun, asıl olman gereken halin ne? Buna biraz odaklanmanı istiyorum. Bunların hepsini yaptıktan sonra ciddi anlamda düzelme yaşayacaksın hayatında. Merak etme. Bu kafanda büyüttüğün kadar seni esir almış bir şey değil. Buna izin vermeyeceksin. İnsan aklı o kadar her şeyi yapabilir ki bir insan bir şey istediği zaman onu yapmama ihtimali yok. Bir insan isteyince, zorda kalınca ya da hırslanınca her şeyi yapabilir. Yani senin 5 yılda öğrenemediğin dili bir fırsat çıksa 2 ayda da öğrenebilirsin. Çat pat da olsa. Çünkü bir amaç uğruna yapıyorsun ve odağını verdiğin zaman yapmama ihtimalin de yok. Yani sen yapman gerekeni nerede olursan ol yapabilirsin. Hatta daha dünden bir örnek vereyim, çok güncel olsun. Dün arkadaşımla kafeye gittik. Biz aslında böyle bir şeyler çalışıp o haftamızı planlama üzerine buluştuk. Kafede tabii ki de pazar günü sonuçta herkes sohbet ediyor, hafta değerlendirmesi yapıyor vesaire. Bana açıkçası bunu yapmak yerine bir konuyu çalışmak, bir konu hakkında bir şeyler öğrenmek, haftamı planlamak olabilir, her şey olabilir. O an bana iyi gelecek, verimli bir şeyi yapmak daha mantıklı geliyor. Ve ilk aslında oturduğumuzda biraz çekindim ve dedim ki şu an herkes sohbet ediyor, eğleniyor. Biz de acaba sohbet mi etmeliyiz, yanlış mı yapıyoruz? Bak ne kadar çevreden aslında etkilenildiğini o an fark ettim. Sürü psikolojisi dediğimiz bu zaten beynimizin otomatik olarak yaptırdığı bir şey. Yani sürü ne yapıyorsa o an ona uymak isteyen bir taraf oluyor. Çünkü biz böyle hayatta kaldık. Sürüyü takip ederek hayatta kaldık. Bunun etkisi olduğunu düşünüyorum açıkçası bilimsel olarak da. Sonra dedim ki hayır, herkesin ne yaptığının bir önemi yok. Şu an herkes sohbet muhabbet modunda olabilir. Ben buraya çalışmaya geldim. Bir konuyu öğrenmeye geldim. Haftamı planlamaya, düzenlemeye geldim. Daha sonra çok da güzel çalıştık. Herkes yapması gerekeni yaptı.
Ve bu da bağımlılığını değiştirmek istiyorsan aslında majör konunun düzeltilmesi gerektiğinin bir göstergesi şu an verdiğim örnek. Yani sürü psikolojisi. Çevren eğer normalize ettiyse bu yapılan şeyleri sen onu düzeltemezsin ve acilen görüştüğün kişileri değiştirmen gerekiyor. Çok kötü senaryolar var. Şu an burada bahsetmeyeceğim. Daha minimalize örnekler veriyorum farkındaysan zaten. Yani senin hep görüştüğün bir grubun var diyelim ki siz 5 kişisiniz ve 5 kişi de tembellik ediyor. Ve sen aslında tembellik etmek istemiyorsun. Hayatını o şekilde yaşamak istemiyorsun. Ama tembellik eden 6. kişiye dönüşüyorsun. Senin o kişilerle sırf arkadaşlık ediyorsun diye görüşmene gerek yok. Yani borsayı biliyor musun? Yani potansiyeli olan hisse senetlerine yatırım yapmak ya da yatırım fonlarına yatırım yapmak. Bunun gibi düşüneceksin. Ben şu anda bu ortama yatırım yapmalı mıyım? Kendime uzun vadede fayda sağlayacak mı? Gelecekte olacak senaryo ne? Şu an 18'siniz diyelim ki ama 30'da devam etseniz 30 yaşınızda nasıl olacak? 40 yaşınızda nasıl olacak? Şu an belki kendi vücuduna kötü davrandığının bir etkisini görmüyor hiç kimse. Ama 40 yaşında ne olacak? Bunu da aynı borsa gibi düşün. Yatırım yapılmalı mı, yapılmamalı mı? Duygusal düşünmek maalesef yanlış bu noktada. Çünkü kendine haksızlık etmiş oluyorsun. Burada önceliğin kendin olacak. Sen biliyorsan ki eğer içindeki gücü, içindeki potansiyeli o kişilerden kendini ayrıştırman lazım. Bu ortamın sana hiçbir faydası yok. Kendinin kul hakkına girmemen lazım. Kendini seçmek zorundasın. Ortamları ve kişileri gözünde büyütmeyi bırakmalısın. En önemli şey sensin ve kendine kattığın şeyler. Sen en iyi halin ol ki insanlara da bir şey katabil. Sen kendi hayat amacına yönlenebil ki bu bağımlılıklarından kurtulup sandığından daha kuvvetlisin. Sandığından daha iradelisin. Sandığından daha güçlüsün. Kendini ne halden ne hale yükseltmiş kişiler var. Bunları okuyup baz al. Zaten bunları gördükçe, okudukça daha da yapılabilitesinin olduğunu kanıtlayacak aslında bu veriler beynine. Yazarak çalışmalarını ya da iç sesinle konuşarak çalışmalarını yapıyorsun dedik. Bağımlılıklarının yerine ne koyabilirsin sağlıklı olan, bunları düşünüyorsun dedik. Seni kötü durumlara sokacak çevreden uzak durmak zorundasın dedik. Olman gereken yerde misin ve potansiyelini kullanıyor musun dedik. Umarım şu anda bu video sana umut ve ilham oldu ve kendi gücünü hatırladın, yapabileceğini hatırladın. Kuantum sıçrama videoma bakmanı öneriyorum. Çünkü anlık değişimlerin mümkün olduğunu örnekler vererek anlattım. Şu anda sen de bir anda bağımlılığından kurtulduğun haline geçebilirsin. Bu yapılanları uygulayarak, kendini içsel olarak hazırlayarak. Evet, bu mümkün. Beni dinlediğin için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutma. İyi ki varsın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.